Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Peki. Selahattin Özdemir.
Terk etti mutluluk seneler önce, şaşıyorum beni taşıyan dize. Gençlik diyar yaşıyorum ben, gençlik diyar yaşıyorum ben.
Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Peki. Selahattin Özdemir.
Terk etti mutluluk seneler önce, şaşıyorum beni taşıyan dize. Gençlik diyar yaşıyorum ben, gençlik diyar yaşıyorum ben.
Hocam sizin Cumhurbaşkanı adayınız kim?
Peki. Selahattin Özdemir.